Have you ever played with a queen?
Selam dostum, kanalıma hoş geldin. Ben Gökay. Bugün sizlerle canlı yayında Full HD bir şekilde build deniyoruz arkadaşlar. AP Shaco oynuyoruz şimdi. Dümenden video girişi yaptım. Video çıkmazsa da zaten Kick'teki izleyicilerle aramızda sonsuzda boşluğa giden bir maç olur. Olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar, Luden mi alacağız yoksa yakma eşyası mı diye düşünüyorduk. Luden 100 AP veriyor. Evet, karşı takım ilk kanı aldı. O zaman kaydı kapatalım kardeşim. Dümenden şansını deniyor musun? Ne yapalım be ya. Arada video çıkması lazım. Adam ilk kancığı verdi. Kapadık kaydı hemen. Bir tane daha box koyalım. Şimdi arkadaşlar, bu burst olarak 60 artı %4 alıyor AP'den. Diğeri ne kadar alıyordu AP'den? %2. Yani Luden alırsak burst'ümüz daha fazla olur. Ama alan hasarı olarak oynamak istiyorsak da yakma eşyasını almamız lazım. Böyle bir arada böyle bir tereddütümüz var yani şu an. Bu adam her baktığımda Shaco oynuyor. Allah Allah. Bak sen paşama ya. Stoktaki videolar bitince bizim eşkal. Esen geceler, iyi yayınlar, nasılsın? İyiyim canım benim. Sağ ol, sen nasılsın? Adam ilk kanla başladı. Hançer mançer bir şey çekip gelmiştir o. Biz kendi ormanımızı dönelim. 2x'te izleye izleye normal video yavaş geldi. Kanka sen o 2x'te izleyen sen misin ya? Ben de diyorum YouTube gelirlerim niye düştü? Kanka 2x'te izleme videoyu ya. Senin yüzünden YouTube video gelirim azalmış. YouTube mail attı geçen bir tane lavuk 2x'te izliyor diye. Lütfen 2x'te izleme videoları. Tamam, 0.5'te izliyorum artık. Tamam kardeşim. Blue'yu çalmayacağım mı? Çalmayacağım ya. Protesto. Ciddi olmazsın herhalde. <laughs> Normalde 2x'te izleyince yarısı gelir arkadaşlar. Troll değil yani. Ama yani geçen video 10.000 izlenmiş. 9999,5 parası vermişler. <laughs> Şuraya hızlı bir şekilde dönelim de. O sırada bu videoyu 2x izleyenlerin minimum karizma. Abi yaş kaç? Matkap. Yine mi geldin? Kral işe gitmiyorum, gece vardiyasındayım. Sabah 9'a kadar yayın olur mu? İşe gitmiyorum, gece vardiyasındayım. Sabah 9'a kadar yayın olur mu? Tamam kardeşim. Hemen. Onlar öldü. Allah yardımcıları olsun. Öldü kanka, öldü. Tamam. Okey. Bu arada bugün benim için özel bir gün arkadaşlar. Göko bana Vamor Tecim dedi. <laughs> Sonunda demir irade baş gösterdi. Şimdi arkadaşlar en azından AP Shaco ormanı dönebiliyor. Bir AP Shaco'nun da tadına bir bakalım. Şöyle bir Luden alsak, yanına direkt Lich Bane alsak ikinci eşya. Ya da Luden Gölge Alev Lich Bane. Hiçlik kurçukları ortaya çıktı. Tamam kardeşim.
Kanka sen de dönüp beni... Yapma be oğlum. Kes onu. Seni atacağın ultiyi. Oğlum Neco niye buglandı? Tam bir enayi. Ya onu keser herhalde ya. AP Shaco daha iyi. <laughs> Shaco alan gaydır. <laughs> Oğlum Singed oynayıp nasıl 27 farm kalabiliyorsun ya? 27 farm olan... Tamam. Yani ne diyeyim abi artık. Bu 1600 gold, bu 1650. Hadi bunu deneyelim. Eyvah. <laughs> Gökay bu arada o gün geldiğinde beraber savaşacağız mı kardeşim? Hangi gün la? Dümenden yakma. Luden'in CDR'ı az. Yani bunun da AP'si fazla ya. Denemek lazım. Muhtemelen yakma eşyası daha iyidir arkadaşlar da. Şu an amacım şöyle bir maksimum AP yapıp sizlere Lich Bane'le eskisi gibi bir Shaco build'i göstermeye çalışmak ya. Başka bir niyetim yok. Bu adam ilk kanla başlayıp nasıl bu kadar kötü oynadı? Dümenden farming ayağı. Oo. AD Shaco'ya habaset alır mısın? Niye alayım abi AD Shaco'ya habaset? Bunu aldık gibi ya. Bir tane daha W. En azından baksana ormanı kusursuz dönüyor çar ya. Oğlum Lux oradan bana Lux ultisi geldi sandım. Abi mutfaktan geldim. Hoş geldin paşam. <laughs> Niko anlık. Kule patlatmadı mı onu ya? Selamlar Gökay. Uzun zamandır YouTube takipçiyim. İlk defa canlı izliyorum. Bir selam vereyim dedim. İyi yayınlar. Hoş geldin dostum. Teşekkür ederim geldiğin için. Yani AP Shaco oynasak daha worth bu sezon ya. Oğlum eşyalar niye bu kadar pahalı ya? 900, 3200. Yani. Ver. Salla AD'yi, yala AP'yi. Tamam. <laughs> Singed nasıl kesti oğlum onu?
İlk eşya mahvolmuş ne oğlum Fiora'ya? Videoya İstanbul Beyefendisi gibi davranıyor. Nasıl İstanbul Beyefendisi gibi davranıyor? Zaten benim yan kanalda bir sürü küfürlü maç var ki. Ne alaka hocam? Neyse az bu renkte kalayım. Samet de var ya, ayrıldıkça saç rengini değiştiren kızlar gibi. Her gün başka bir renk yapıyor Samet'im. Tribe girdi herhalde. <laughs> Peki modunu blueledin mi? Deniyorum. <laughs> Biraz da bu renkte kalayım. Peki Mece'yi aldıktan sonra ölüyor musun? Hadi bari iki yük verin bana da geri çıkayım dümenden. Viego'ya pus atsan daha iyiydi sanki. Vallahi çok umurumda değil şu an ölüp ölmemek arkadaşlar. Yeter ki birazcık maç uzasın ya. Soruma cevap verir misin Gökay'cığım? Sınıfımdaki kız bana açılırsa ne yapacağım, red mi edeyim? Sınıftaki kız sana açılırsa sen de kıza aç. Yani sen de kıza açıl. Sıkıntı yok. Ama ilk sen açılma. Gökay'cığım memleket neresi? <laughs> Yanlış anladınız arkadaşlar. Öyle bir niyetim yoktu. <laughs> Seviyorum sizi lan. Hasta hasta beni güldürüyorsunuz. İyi ki varsınız. Dümenden acitasyon ayağı diyorsun yani. Ha? Singed oynayan gaydir. Geldim sana. Al bunu. Tek attım adamı. Yani burayı ittirsek mi acaba ya? 0-3'üm zaten, ne geliyorsun, daha işsiz misin? Ağlama. Ağlama artık. Artık ağlama. <laughs> O kule nereden vurdu ya? Neyse. Bir şey olmaz. Az önce karşıma bir şaka geldi. Biraz rahatsız bir şeydi. Sen sandım. Günahını almışım, helal et. Etmiyorum kardeşim. Helal etmeyeyim. Günahımı aldıysan yapacak bir şey yok. <laughs> Etmezsen çok da şeyimde yazıyormuş ondan sonra. Etmezsen etme. Rahatsız bir şeydi sen sandım, kırıcı yani. Oğlum o kadar şey yaptık, ne güzel farmlamışız ya. Bak bunda sana göz koymuş gibi bir... Al kardeşim şu E'yi. Yani 300 vuruyor. Güzel. AD Shaco'dan daha çok kritik attık. 12 MC'yi.
Gerçekten ölmedim mi ya? Ne kadar güzel vurmuştum ya. Öldün kanka.
Neden bu kadar ciddisin?
Okey. Bana vuracak gibi hissediyorum bu kule ama. Buralardan çıkalım ya. Buraların tadı kaçtı. Donate mi geldi? Enayi seven... Seven değil de. Neyse. 20 lira atmış. Ölümcül tempo Shaco Demiroy Elo'da oynar mısın? Ya bir ara bakarız arkadaşlar da ölümcül tempo Shaco oynanmaz ki. Kesene bereket enayi. Teşekkür ederim. Ya enayi derken ismin enayi diye söyledim bu arada. Yanlış anlama. Arkadaşlar bu arada Lich Bane'in saçma bir pasifi var. Ya bunu birçok kişi bilmiyor. Ben de bilmiyordum. Bak. Shift'e basınca gözüküyor. %50 saldırı hızı veriyor arkadaşlar. Bak 1.29'a çıkıyor, görüyor musun? Çok saçma yani. 1.29 atak speed'e çıkıyor çar. Bir Lux'a dönüşsene kanka ya. Lan kes bir de. E bir de kes kanka. Ya Ejder. Allah aşkına git ya. Allah aşkına git. Rabadon 3600 müydü? Oğlum bütün eşyalar pahalı ya. 70 gold beklemek istemiyorum. Şurayı bir alalım gidelim hemen. Çok güzel. Tam gideceğim sırada geldi. Bekleyeceğim biraz ya. Ya gideceğim ya. Vuracağım ADC'nin kafaya vuracağım şimdi. Ya kanka tamam hadi. Oğlum AD'den daha çok vuruyor ya. AD'den daha çok vuruyoruz şu an. Statiğin AP'den scale'i kalktı arkadaşlar. Selamünaleyküm. Günaydın yani. Tatmin oldum abi. Tatmin olduysan sıkıntı yok. Hasar fena değil şu an. Yok kanka ejder alamayız ya. Şu an tek yapmamız gereken şey bot lane'deki kuleyi almak. Kanka benim karşımda durma, Allah aşkına durma ya.
Kanka gelmeyeceksen gelme. Öleceğim. Ölmüyorum. Ne oluyor hocam? AD'den daha hızlı teklediği kesin en azından. Buraya biri gelecek ya. Burayı görüyorlardır ya. Abi tam tekleyeceğim sırada mı ona gidesin geldi gerçekten peki? Oo! <laughs> Wow! Seni seviyorum abi canımsın. La AD vurmuyor bu kadar. <laughs> Bu doğru. Bu gerçekten doğru bu arada. 2400 vurmuş. Oo, roket. Geri gelmiş. Yeni gelmedik, geri geldik. AD daha yavaş tekliyor. Daha full build değiliz arkadaşlar. Şimdi 850 AP denemek istiyorum. Adamlar inşallah şey yapmazsa. Hakka kara hasat yok mu? Şimdi bakın. E düz vurduğumuz zaman 1500 gibi bir hasar vuruyoruz şu an. E düz vuruşla 1500 atıyoruz. Düz vursam ölecek. E düz vursam öldüreceğim. Teşekkür ederim Roketçim, sağ ol. Ya oyun bitsin hiç istemiyorum ya. Neşe gelseler. Neşe alsak. Şu an beni görüyorlar değil mi? HD bir şekilde. Yok mu abi gelen ya? Ben birileri gelir demiştim.
Daha iyi. Yani şu an bir de 1000 AP yapsak. Şunu alıp base atsam. Ama oyunu bitirmeyin be. Oyunu bir bitirmeyin ya. Başka ne alabiliriz ki? Yıldırım asası alsak bir de. Şu build'de. Bir de hadi şunu alsak. 1000 AP. Yıldırım asasıyla beraber Q düz E ile muhtemelen tekleriz late'de arkadaşlar ya. Yani tahminimi söylüyorum. Q düz E ile tekleriz muhtemelen. Cidden korona mı oldun? Vallahi olduk ya. Bir yapmayın ya. Yapacak bir şey yok ya. ADC hasarını göremedik maalesef. Yapma be. Bir saniye bitirmeseler girip Q düzeye atacaktım da. Olmadı. Geçmiş olsun reis. Teşekkür ederim. Arkadaşlar kapanışı böyle yapıyorum. 30K vurmuşuz. Bizden sonra da 28K vurmuştu. Birisi kim vurdu hatırlamıyorum. Nedense gözükmüyor şu an. Seviyorum sizleri. Like atarsanız sevinirim. Bu build'i baya baya deneyeceğim. Videosunu bu sıra muhtemelen kanalda da bol bol göreceksiniz. Kendinize iyi bakın. Yemek yerken afiyet olsun. Rampage çekilişine de katılmayı unutmayın efendim. Açıklanacak ayın 5'inde Instagram üzerinden. Kendinize iyi bakın tekrardan. Bay bay.